Kahvemizden
Bir yudum alıyoruz.
diye bir yudum alıyoruz. Sonra şeker olmadığını fark edip Kaan'a söyledim.
Kurdunuz mu konvoy?
Ha?
Ha.
Konvoyu kurdunuz mu?
Ha?
Adı ne? Adı ne?
Sola girmek için sağa gel. Şey benim adım ya.
Kanka sola yaz çıkıyor hemen zaten. Sola.
Sola yazdım işte şey sol diyorum. Yazdım ama çıkmadı hiçbir şey, bekliyorum.
Yeter can. Yola.
Onlar seni anam onay. Abicim ya aynadan gördüm, adam bir geldi bir gitti.
Açtınız mı siz şey?
Ne?
Ha?
Gidiş midiş. Bir şeyler açtınız mı?
Yok hiçbir şey açmadık, seni bekledik ama.
Ya şu an bekliyoruz.
Tamam geldim. Şimdi kanka birinizden biriniz açın ama şey açın kanka bak. Demek istediğim ne biliyor musun kanka? Beni beklemeyin de şey olarak yani map olarak. Seçin siz. Ama şey kanka. Hani dağlık olsun, yeni yerler görelim ama gitme, map açtığınızda görüyorsunuz ya zaten nereye gittiğimizi.
Kanka.
O zaman şöyle bir şey yapalım.
Gitmediğimiz yerleri açalım.
Şöyle bir yapalım. Kaan.
Ha.
Kanka bir baksana.
Yani işi gitmediğimiz yerden alalım, anladın mı yani?
Ha.
Hiç gitmediğimiz bir yer.
Varşova falan o taraflar var mı?
Bende var.
Bir saniye ben bir şey yapacağım.
Nasıl sen de açık lan?
Varşova bende var.
Ya o mantıkla demiyorum yani. Mal oraya gidiyor mu?
Sensin lan mal.
Kanka şöyle, bende oyun full açık, benim oyun full. Türkiye, Mürkiye hepsi açık. Her yer sapsarı benim. O yüzden siz bulun diyorum ya.
E benim nikah o zaman nasıl bulalım o zaman?
Hani siz bir yer seçin, ben de hepsi açık. Ben rahatım. Sizden hiç gitmediğimiz bir yeri seçin.
<laughs> Tamam bak mesela Varşova tarafına ben hiç gitmemişim. Varşova, Lublin, Lausanne, Katowice, ne?
Tamam, oradan bir iş alın hocam hemen. Ben de geldim zaten.
Olur.
Oğlum hadi al o zaman. Al işi al o zaman. Hadi da.
İşe bakıyoruz işte kardeş. Serbest meslek erbabı için bir şeyler var mı? Hocam map'i birazcık büyütebilir miyiz? Ne? Türkiye'den Aberdan.
Ya
Bir şey değil ya. Kaç kilometre? Yok o kadar değil. Şöyle yapalım.
6 milyon kilometre falan mı acaba?
Kanka olabilir çünkü en sağdan en sağa gidiyoruz. Hollanda'dan yok. Nerede bu?
Hollanda. Hollanda değil.
Hollanda lan. Hollanda ama. Hollanda değil. Hollanda.
Hala almamış. 15 dakikadır içerideyim ya. Al artık ya.
Kanka Braşov'da mal.
Allah Allah.
Ben Almanya'dayım. Anam.
Senin ananı.
Hocam oyun bug'a girdi. Yol azalmıyor lan. Ha. Şimdi azaldı.
Wow.
Önüme bir araba maraba çıkarsa bir korum valla Fizan'a uçururum.
Olur.
El fenerini çek. Tamam devam et. İnşallah video açıktır. Çünkü az önce çok mükemmel bir kaza geçirdim. Hani şu göbek var ya.
E.
Oradan zıpladım. Şu mu lan?
E.
Ondan sonra şey oldu. Bir dakika söyleyeceğim. Araba yere yan düştü. Ön taraf baga girdi. Bir anda sıçramaya başladı.
E.
Heh. Aldım işi. Gel bakın.
Wow.
İki tane iş var. <clears throat> Sirke olan.
Baba.
Burada.
Şu yazıyı da değiştireyim, bekleyin bir saniye.
Tamamdır. Ben Dorsey'e...
Alır mı?
Aha. Gel gel.
Ya salak. Oha, benim o sürdüğüm siyah Volvo var ya.
He.
Onunla 9000 kilometre gitmişim.
9000. Nereden bakıyorsun lan?
ESC bas.
He.
Çekici yöneticileri mi ne yazıyor gördün mü? Kırmızı böyle şey var.
Gördüm.
Ona tıkla.
He he.
Ondan sonra bak katledilen mesafe yazıyor. Marka, motor, katledilen mesafe.
4 1 4,5. Şoförlük puanı 10. He. Mesafe başına kar.
Masafa. Masafa.
Mesafe başına karın ne kadar?
Masafa başına
Ama <laughs> masafa var.
Mesafe başına karın ne kadardır?
töre gereği.
He? Oğlum bende bir şey var. Mercedes Axtor 7000 kilometre yapmışım ben. Ha bu Ha.
Mercedes işte ilk sürdün.
Ay.
Ben oyunu silikli yaptım biliyor musun kanka düzelsin diye. Şu an bakalım atarsa.
<laughs> Günlük karım.
Yani.
Bak günlük karım. Eksi 220 kaç? 220 bin 20 euro.
Kilometre başına zararım ne kadarmış?
Bir saniye ben kanka sus da bir şey yapalım.
256. Ne?
Ha malı almaya gelelim.
Gel yanıma.
Anlamıyorum. Sen bir yandan konuşuyorsun, bir yandan bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Braşov, Braşov.
Vay be.
Neredesin? Heh. Buradan nereye gidiyoruz söyleyeyim mi? Buradan çıkacağız. Ondan sonra
Ben Braşov'dayım şu an. Bir saniye.
Dijon. Kanka biraz şey yol var. 37 kilometrem var. Zaten merak etme. Buradan çıktığımızda direkt daha rahat gideceğiz yani. Sağ sol yapmayacağız. Yola bağlanıyor.
Tamam.
Dijon. Dijon'a gideceğiz. Bijon. Bu espriden sonra daha beni vurmaya geliyor değil mi?
Daha yolu ben seçmedim.
Dağlardan geleceğim dağlardan.
Dağlardan taşlardan yarıp yarıp geleceğim.
Kanka hiç gitmediğimiz bir yerleri seçmiş Berk, o yüzden herhalde güzeldir yani.
Yani kanka benim map'te açık değil yani.
Abi ben anlamadım ben.
Ben abi ben anlamadım.
<laughs>
Bak. Ayıp ediyorsun Gökhan. Ve size bir gerçek daha. Ben hiçbir şekilde Çakallarla ve Dans'ta <laughs> izlemedim. Kaan ben de
Çakallar ve Dans diye bir film yok zaten kanka. Çakallar
Çakallarla dans.
Çakallarla dans var.
Çakallar ve dans yani.
hani
<laughs> Üf üf. Kafası atar ve gerekeni yapar. <laughs>
kanka otobüs olunca açacağım onları. Otobüs yok. O yüzden açmıyorum.
Ya şaka mı yapıyorsun ya? Santimetreyle almıyor. Usta alacak mı? Ha?
Kafası atar ve gerekeni yapar.
Ne? Ben bunu süspansiyon yüksekliğini nasıl ayarlayabilirim?
Ta sen niye bunu aldın? O what? Huh?
Onu bilmiyorum.
What? Ulan orada o yoktu ki.
Ama bende de şu an Kaan'ın aldığı yerde yük yok. Bir anda geldi.
What the? Kaan'da niye yeşil? Kaan sıçılmış kişi mi?
Benimki yeşil çünkü.
Nasıl yeşil lan? Sirke taşımıyor musun sen?
Ya ne alaka, ne alaka?
Ne alaka, ne alaka? Arkadaşlar ben bir duruyorum.
Aynaya baktım kendime.
Sağa döndüm mü duracağım çünkü şey yapmam lazım.
Ulan bak ben...
Durma, durma.
Durmam lazım. Geçin abi, soldan devam edin.
Ya hocam ne solu ya? Soldan tamam.
Benim bir
Aynaya bak. Berk bekle lan.
F3 şu şey direksiyon ayarlarım benim otobüse göre ya kanka şu an iğrenç. Hiçbir şey görmüyorum.
Şu an çiftçi bana sövüyor. Hadi oğlum çiftçi gelecek hadi.
Abi devam.
Devam devam. Mal tarlaya girmiş ya Allah'ım.
Soldan dedin. Yılan mı oynuyorsun sen?
Şey ya, ortadaki şeritlerin arasından geçiyorum.
Ya aynen kardeşim.
<laughs>
Aras kargı.
Sensin o kardeşim, sensin o. Yavaşlama yavaşlama, çarpacağım bak ya.
Yavaşlamıyorum ki.
Bak yavaşlama, en arkadan ben geliyorum.
Berk soldan gel sana. Berk soldan gel.
Tamam.
<laughs>
Bir koyuyormuşum oraya. Beni artık Fizan'dan bulursunuz. Şu an deseniz bir tane şey var, sıçtık derim valla.
Bir anda ani bir dönüş çıksa Kaan'la biz var ya.
Ananı satayım.
Bu arada evet çıkacak, dikkatli olun, dikkatli olun.
Ananı avradını.
<laughs> Çarptın değil mi sen?
<laughs>
92 hasar.
Oha.
Taha'yı gördüm, Taha bir girdi.
<laughs>
Pat.
Ben zar zor geçtim ben oradan, Allah
Abi.
Otobüs.
çarpsın.
Ben oraya geçmedim. Ben sağ çimenlere uçtum.
Valla.
Kanka burada bekliyorum. Burası çünkü virajlı yol. Taha'yı bekleyelim.
Taha'nın şeyini gördüm ben. Bir koydu adama.
Ben tam yolun ortasında duruyorum ya Berk. Yavaş gel ama.
Oğlum %100 hasar ne ya?
Oğlum sen daha ne diyorsun? Benim dünkü halimi görecektin sen. <laughs> Ama arabayı nasıl çalıştırıyorum hala bilmiyorum.
Aromayı mı?
<laughs> Arabayı.
Ha.
Bak dün de öyle demişsiniz.
Bekle geliyorum.
Videodan bakıyorum ben diyorum ki tamam kanka diyorum.
Bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Bekle geldim geldim bekle. Bekle bekle.
Alan.
Ya Berk senin
Kanka pardon, el freni biraz şey oldu. Rötarlı.
Oha el freni dedi lan. Diyebiliyormuş. Vay be. Kaan kaçıncı kilometredesin kanka şu anda tam?
Biz 2064'teyiz.
ya gerizekalı köpeğe dedim ki yavaş gel.
2064, aramızda bir 50-60 kilometre var.
Dorse hasarını %46 yaptı.
Ya dorse hasarından bir şey olmaz da kanka, senin arabanda hasar olmaz.
Ya olur oğlum, dorsem ya hafifliyor. Bir dönüşe girsem doğrudan takla atacak bana.
Hafiflesin işte.
Aptal piç babına dedim ki yolun ortasındayım bak. Yolun ortasındayım, yavaş gel.
2060 dediniz siz, ben oraya daha oho ya. Dememden sonra kaza yapmamız şoku.
Kaan. Kaan hareket etmeden arkaya baksana bir. Bari tam şöyle ucundan temas bağımlılığı. Tam. Yani oraya bir kart bırak düşer. Dur lan FPS'ten nasıl gözüküyor acaba? Ana arabanın içi varmış. Ana GPS.
Ses deneme 759.
Lan o.
Ne?
Hangi tuş o?
X kanka.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
22.40 sen misin?
Okey mi?
Mehmet'im alo.
Ha.
Mehmet.
Oh.
Ben bu malları getirdim, ben bu malları bunları almadım. Çiftçi bunları beğenmemiş.
<laughs> Ne diyor?
Malları diyorum, malları getirdim.
Niye duruyor? Aptal pushed. Tam oturmamış yola, o yüzden kamyon yanımızda.
Hocam bak aynalarımız çarpışıyor adamla.
Aynı yerde.
Tamam geç abi geç hadi. Hadi geç sen de bizdensin.
Az önce tam burada patladım. O yüzden burada bir tık yavaş olacağım.
Tamam kanka bize yaklaştın da yavaş gel çünkü yol trafik.
13'teyim şu an.
Yavaş yavaş biz kalkalım mı?
Geç kalk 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 geldim.
Tamamdır.
Ters şeritteyim şu an, hızlı ol. Senin arkana yapışacağım ben.
Tamam şu an ters şerit temiz zaten kimse yok.
Dur önüne yapışayım. Fark etmiyor zaten.
Tamam geç geç geç. Saldım. Tamamdır.
E767.
Ne anlatıyorsun lan? Aa! X'e basacağım diye ölüyordum.
Yavaş yavaş <laughs> yavaş yavaş.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Yavaş yavaş üstümüze başımıza. <laughs> Hıza kısacaksın.
Lan lan onu da satıyor.
Ondan ne yapmadı? Gerekeni yapar. <laughs>
<laughs> Allah çarpsın. Çok korktum, dönerken çarpıyordum az kalsın.
<laughs>
Aga bir durmamız lazım ya. Benim tuşlar gene bozulmuş. Vallahi bir bu dönemi işte atlatalım duralım, tamam mı?
Dönüme tamam.
Burayı yüzle dönmem peki.
Dur. Dur. <laughs> Siz koyun ben dur diyeyim.
De.
Hop cuk. Hemen ESC ayarlar. Ya kamera değişmiyor, anladın mı kanka? O ayarlar bozulmuş tuşlar.
Bu yine çok tehlikeli geliyor, sikerim ben bunu.
Gaza bastı çocuk.
<laughs> Kızamaz çocuk gibi. Ne yapayım? Deccal gibi geliyor lan.
Daha götündeyim.
Tövbe.
Tamam.
Tamam devam.
<laughs> Daha arkaya bak.
Tamam. Ya salak herifler devam edin.
<laughs> Sen gitmen lazım.
Sen gitmen lazım aynen.
Benim dil bilgisimi zorlamaz.
Ben sen
Adam ne yapıyorsun?
Ya bana cevap ver, cevap ver bana.
Aa Berk girdi lan oraya. Kaan devam et devam et. Berk aramızda. Kaan
Ya bana cevap ver
Beni almadın. Beni almadın.
arkanda Berk var ha.
lütfen ya.
Arkanda Berk var ha ona göre.
Nasıl arkamda Berk var ya?
Ama Berk biraz hızlı gitti ya.
<laughs> Salak ya.
Şeref yoksun ya.
<laughs>
Şeref yoksun.
Berk gitti araya diyor ya bir de.
Arkadan mı yapıştıracağım şimdi? Adamı durdurdun adamı.
Kanka ne yapayım gitmiyor. Yavşak cezasını anlasın.
Cezasını anlasın. Ceza ne? Öldürmek.
Ceza ne? Sagapa. Ha.
Ha.
Fincan kahvem. Yollar bayağı iyiymiş.
İşte bak dedin ya, dağlar taşlar olsun dedin. Al dağlar taşlar.
130'a döndüm orayı. Ta 130'a döndüm.
Neden öyle bir manyaklık yaptın?
Döndüm abi.
Ben de. Vallahi ben de öyle yaptım kanka. Duramadım çünkü. İstemsizce oldu.
Vallahi ben fazla zorlamayacağım. 90 yeter.
90 mı?
95 yeter.
Berk biz bitirdikten sonra gelirsin kanka.
Aslana bir sök.
Her otobüs göründe bunu yapacağım.
<laughs>
<laughs> Çok iyi. Kanka bir duralım bu gelsin, 90'la geliyor harbiden.
Tamam ileride bir göbek var.
Yok.
Göbekten dönünce duracağım.
Yok lan 110'la geliyorum şimdi.
Tamam. Ben senin dibindeyim, ben geliyorum da.
125. Beni biliyorum ben bir yanlış hareket yaptığımda.
Göbekten biraz ilerle kanka, belki biliyorsun hani. Çok vukuatı var.
Ya ne vukuatım var Allah'ını
Tövbe estağfurullah, Berk ne diyorsun?
Allah'ını seversen.
Allah'ım Allah'ım.
Allah'ını Oha ne diyor?
Ha tamam burada dur, burada dur Kaan. Dur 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 dur.
Der.
Dur lan.
Duramıyorum. Duracak yer yok.
Frene bas. <laughs> Frene bas.
<laughs>
<laughs> Ananı avradın. Tamam durdum.
Ama dur dedim bak şimdi.
Sağır oldum.
<laughs>
<laughs> Güldürme, kahve içeceğim. <laughs>
<laughs> Ağızda kahve var, yanıyor değil mi? Aa, aa.
Daha hadi abi.
Kanka.
<laughs> Hadi abi.
Hayır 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 hayır. Oyundan attı deme, hayır. Buradayım. Alo alo.
Ah.
Niye altta batıyorsun ki sen?
Kanka.
Ay fantezi.
Hani yani niye amına amacın ne yani?
Oğlum biri Discord'dan yaz, ona bakacaktım ya.
Onlar seni sevmiyorlar. Ama oyundan hala atmadı yani, girebilirsin. Ya Berk dursana.
Niye durayım?
Bak.
Orada niye durayım? Malto.
Sence niye atmadı?
Arkamdan geliyorsun. Bir tane patlatacaksın.
Kanka siz devam edin, yetişirim herhalde ya.
Geçemez kanka, ben basarım hayvan gibi.
Tıkladım oyuna şu an. Oyuna tıkladım şu an. Gelir herhalde. Oyunu atmamış çünkü.
Bir nefes al ka. Tam sirkenin o tuzlu kokusunu içine çektiğine göre.
Yok. <laughs>
İki gündür bak çoğaldı. Çocuk. Seni yakaladığım yerde.
Bak sen
Şu an konumuzla alakalı değil ama biri yazmış, okuyorum.
<laughs> Güldürme kahve içiyor.
<laughs> Bak gene içiyorum, güldürüyor.
<laughs> Ay çok güzel ya. Ah geliyor lan. Hennessy, OGB, sana bir İtalya.
Geldim geldim.
Una ayat. Ya hocam ne yapıyorsun? Bak şu ya. Şu ya. Şu.
Şimdi arabalar fırlıyor böyle sağımdan solumdan. Marvel filmi gibi.
<laughs>
<laughs> Kendimi Iron Man gibi hissediyorum şu an.
<laughs>
Sol şeritten kimse gelmez. Allah'ım inşallah sol şeritten kimse gelmez. Allah'ım inşallah.
Ya gelirse göreceği de var.
Allah.
<laughs>
Aa soldan kamyon geliyor. Kamyon geliyor.
Yapma. Yapma.
Ben kaza yaptım, yavaş gelin.
Berk.
Ben kaza yaptım. Kaza yaptım. Kaza yaptım. Kaza yaptım.
Frene bas! Sana frene. Frene bas oğlum.
<laughs> Berk yaşadı.
<laughs>
Cidden.
Dur dur dur, arkanda ben varım. Dur çıkıyorum ben. Heh. Dur.
Ulan bir koydum %73 hasar oldu.
Bak senin kamyon gibi ananı.
Oy. Of.
Yavaş. <laughs> Frene bas.
<laughs>
<laughs>
Ay. Ben orada dedim map'i açık bırakmışlardır. Map'i kapatmışlar ya. Niye kapatıyorsunuz ya? Biz bu oyuna o kadar para 160 lira verdik ya.
Oğlum ben bu oyuna rahat 500 lira, 600 lira hatta daha fazla vermiş olabilirim.
Kanka yani şunu söyleyeyim.
Ben bütün DLC'leri aldım oğlum.
Evet.
Param var diye hepsini aldım DLC'lerini.
Yok lan. 500 yapmıyor.
Kanka eski sürümünden... Oğlum ne oldu öyle?
İşte 200 yok.
İstelik yapmadın.
350 falan olması lazım yanlış bilmiyorsam. Çünkü sadece iki tanesi şöyle çok pahalıydı. O da 100 müydü neydi? O arttırır. Yavaş gel kanka, dönemeç var.
Ya bak oraya yavaş girilir mi ya?
Beyler ben bir tık bir kaza yaptım. Bir tık bir kaza yaptım.
Oraya yavaş girilir mi diyor. Arabanın %73 hasarı var. Motor arıza verdi.
Tamam nasıl bir kazadan bahsediyorsun? Ya kenardaki arabalara çarptın.
Kanka hayır.
Hayır kanka emniyet şeridinden çıktım.
Ben o direkt şey var ya, direğe çarptım, ta bilmiyorum.
Ya hani bariyerlerin dışındayım bak.
Ben sana sormadım ki.
Kanka bak ben neredeyim.
Lan bariyere ne?
Yani geliyorum dur.
<laughs>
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 Sen geliyorsun da ben gidemiyorum.
Araba gitmiyor. Araba gitmiyor.
Ya birader yumurtamı taşıyorum.
Kanka.
Lan mallığa bak ya. Abi yol birleşiyormuş.
<laughs>
Ya ananı avradım ya.
Enayi kan. <laughs> Hey.
<laughs> Ya araba durdu şaka mı?
Allah'ım lütfen. Hadi güzelim.
Tamam sağdan gel. Sağdan geç.
Hadi güzelim.
Dur.
Sağdan geç.
Hadi.
Geç.
Yavaş.
Yavaş yavaş.
<laughs> Gerçekten benim araba kullanmam ve sizin tepkiniz.
Kanka göbek var Kaan, yavaş gel.
Kanka yavaş mı? Ortadan atlayacağım.
Adana videosu gibi uçacağım şimdi.
Ortadan atlayacağım ben.
Ananı avradım.
Dikkatli olun, onu ben yaptım, araba yok oluyordu.
Ananı satayım. Ha tamam ben yaptım.
Harbiden atladı. Oy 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 oy.
Ya sen nasıl düz durdun?
Beraber atalım da F7'yi kanka. Benim de araba gitmiyor çünkü.
Kanka Dorsem %100 oldu. Berk sağ olsun ama 70'ini zaten Berk yaptı.
Dedim.
70'i mi 40 lan?
Bana 40 yaptın.
Hayır lan, Kaan'a çarptım. Sana vurmadım ben. Ben kime çarptım?
Vurursan.
Vurdun sayılır mı? O zaman senin de bana 173 hasarın var.
Tamam. Ben hayır mı diyorum amına?
Hocam, hocam araba durdu. Sihirli parmaklar.
Açma artık lütfen.
Çok iyi ama.
Çok kulak patlatıyor.
Anam adama vuruyordum bak var ya.
Ben benzin alayım ya, benzin azalmış.
%74 hasar oldu. İyi. Motor durdu. Büyülü parmaklar. Yes.
Ya ne diyor büyülü parmak marmak?
Anlamıyorum ki amına koyayım.
Kanka şöyle bir şey var. Çok saçma bir şekilde arabanın hasarı %100 olduğunda bile çalıştırabiliyorum.
Sırada oyunda zaten böyle bir mekanik var. Pompalama mekaniği.
Oha ne diyor?
İşte o yüzden sihirli... Abi.
İlla anne de duydun mu?
Ne oldu lan? Arapça konuştu.
<laughs> Ente.
Esma. Esma. Targum.
Ne oluyor?
Aa, Tarık
Ne oluyor lan?
Kaloş var ne lan?
lan.
Kaloş var diye beni kaçtı.
Targum. Tangıç.
Ulan tren gidiyormuş, ben de dedim ne oluyor?
Lan. Tarık Mengüç. Tarık Mengüç. Bak.
Değil mi? Ben de öyle okudum ya.
Ay.
Hocam senin araba uçuyor mu peki?
Ha?
Oğlum siz neredesiniz?
Senin araba niye o kadar hızlı?
Benzin yükledim ya şimdi kendine geldi.
<laughs>
<laughs> Bir kokladı böyle.
Kafayı buldu. Kurşunlu mu kurşunsuz mu? Hocam adam helikopter taşıyor be ya.
Aa Berk Kavşağı'nı geçtik lan. <laughs>
Bir zahmet lan.
O kadar kaza yaptı bize.
Bir yerde duralım kanka o zaman.
Yo. Tegedin'de dururuz.
Tamam.
Birleşiyor zaten yok.
Sen söyle bana duracağım zaman.
Tamam. Durdum.
Yavaş. Yavaş.
Aa sen çok mu arkada kaldın?
Kanka ben durdum ya seni beklerken sen bir anda uçunca.
Sen beni bekliyordun.
Ha ben durdum ya oğlum, orada duruyordum ya sen bastın.
Ne bileyim amına. Ben altta battın zannettim.
Yo seni bekliyordum.
Ananı satayım, viraj yollara geldik. 150'de dönüyorum ama.
Ya ben az önce 160-170 görüyordum. Şimdi 130'u zor görüyor araba. Ben anlamadım. Araba da tamirli.
Onu bilmiyorum kanka. Yükünden dolayı da olabilir belki. Bazen yük şey koyabilir de. Abicim lütfen yol.
Ya da benzini
Abicim yürü git şuradan.
otobüs gördüm, yapmam <laughs> gerekiyordu. <laughs> Çok iyi.
Ta ileride bir viraj var, yavaş gel. 120'ye döndüm. Çok zordu hem de. Aşırı zorlandım, çarptım hatta bir kere.
Eyvah. Heh, tamam.
100'le dönsem dönerim herhalde, bakayım. Aynen 100'le dönülüyor.
Ben öyle bir kaza yaptım ki polisi molisi herkesi ezdim <laughs> geçtim.
Hennessy. Ta ilerisi çok şey böyle. Yavaş gel yani.
Öyle mi diyorsun yol?
Benim yollarım çok dönmeli
Yol öyle
Of
ya.
mi yani?
evet.
Yollar çok dönmeli. Şimdi ben burada şey atarsam nereye gidiyorum? Ha, buna bakmam için durmam mı lazım?
Oğlum biz nerede duracağız? Map bitti.
Kanka nerede duracağız? Daha varım.
Tamam. Güzel.
Aa Budapeşte'ye gidiyoruz lan.
O da gelir bana.
Nasıl bu da peş?
Bu da geçer. Aa anam.
Bu da mı başıma gelecekti?
Ahay.
<laughs>
Usta. <laughs>
Yok kanka. Hıçkırıp aynı anda geğirdim.
Ah ah. Onunu satayım ya. Lan tam geçerken tren şeyleri kapandı bir anda.